Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün revani tatlısı yapmak istedim. Önce malzemelerimizi sayalım. üç yumurta, bir su bardağı şeker, bir su bardağı yoğurt, bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı irmik, iki su bardağı un, kabartma tozu, vanilya. Önce yumurtamızı çırpıyoruz. Şekerimizi. Yumurta ile şekerimizi çırptık. Şimdi yoğurdunu koyuyoruz. Bir su bardağı. Bir çay bardağı sıvı yağımız. Şimdi unumuzu koyuyoruz. İrmiğimizi koyuyoruz. Kabartma tozu, vanilyamız. Aroma vermesi için bir tane de limonun kabuklarını rendeliyorum. Güzel tat verir, hem koku. Rendelediğimiz limonu hamurun içine koyuyoruz. Revanimizi şimdi tepsimize alıyoruz. Pişireceğiz, fırını süreceğiz. Revanimizi fırını veriyoruz. Derece yüz seksen, kırk beş dakika. Revanimizin şerbetini hazırlıyoruz. üç su bardağı su, üç su bardağı toz şeker, yarım limon suyu. Bunu limonun suyunu ince zaman koyacağız. Şimdi ocağa kaynatmak için koyuyorum. Şimdi şerbetimizin içine limonumuz, yarım limon suyumuzu koyalım. Biraz daha kaynasın. Ondan sonra onu soğumaya bırakıyoruz. Çünkü revanimiz sıcak. Biri sıcak, biri soğuk olacak yani. Dök, şerbetle birbirini dökmemiz için birisi soğuk, birisi sıcak olacak. Revanimiz olmuş. Fırında çıkarıyoruz. Revanimiz soğudu. Biri sıcak, biri soğuk oldu. Şimdi kesiyorum. Şurubunu, şerbetini dökmeden önce. Şimdi şerbetimizi döküyoruz revanimizi. Revanimiz de olmuştur. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki tariflerimde görüşmek üzere.